Tamam, teşekkür ederim.
Artık host oldunuz. Terfi ettirdim sizi. <chuckles>
<chuckles> Ben de bir aydınlanma yaşadım. Teşekkür ederim Melek Hocam.
on bir olduğunuz için on birler aydınlanır ve aydınlatır hocam.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
<chuckles>
<chuckles> Evet, şimdi biraz da mindfulness nefesten bahsettik, pratiklerimizi yaptık. Biraz inşallah rahatladık. Zihnimiz, kalbimiz, ruhumuz biraz dengeye girdi, rahatladı bedenimiz. Şimdi biraz mindfulness'tan bahsedeceğiz. Aslında mindfulness'ın da tamamen temeli gene nefese dayalıyor. Farkındalık aynı zamanda mindfulness ve farkında olmak istediğimiz zaman ilk yapacağımız, ilk aracımız bizim nefes. Şimdi maalesef biz ne yapıyoruz? Nefese en son çare olarak başvuruyoruz. Çünkü her an gözümüzün önünde ve o kadar basit ki aklımıza bile gelmiyor onun bize çare olabileceği bir şeyleri içimizde, kendimizde veya o anda içinde bulduğumuz ortamda bir şeyleri düzeltebileceği. Ve farkındalık çok önemli. Özellikle kendimizin farkındalığı. Burada da yazdığım gibi sizin için neyin iyi olduğunu sadece siz bilirsiniz. Yani ben burada ne kadar nefes egzersizleri verdiysem de hangi nefesin size iyi geldiğini benden iyi siz bileceksiniz. Hangisi iyi geliyorsa, hangisi işinize yarıyorsa onu kullanmanız gerekiyor. Hatta sayarken de hani dört say deyip herkesin dört sayısı farklı olduğu için onu da kendi kalp ritim atışınıza göre belki sayarsanız veya sizin için hızlı dört mü yavaş dört mü hangisi iyi geliyor? Sizin için ne iyiyse onu yapın. Bütün bu egzersizlerde hayatınıza katıldığınız bütün kurslarda tavsiye ediyorum. O yüzden öncelikle kendimizin farkında olmak çok önemli. <coughs> Şimdi farkındalık, mindfulness ne? Sizin hayatın her alanında geçmişin pişmanlıklarına veya geleceğin telaşına kapılmadan yargısızca anda mevcut bir şekilde kalmamıza yardımcı oluyor mindfulness. Bunu da gene neyle yapıyoruz? Nefesle. Eğer sıkıntılı bir ana girdiğiniz zaman, bu bana da oluyor. Aynı zamanda dün mesela oldu bir anda. Sonra dedim kendi kendime, harika bir dakika ne yapıyorsun? Ana gel. Şu anda her şey yolunda mı? Evet. Şu anda şu. Sağlığın yerinde mi? Evet. Şu anda karnın tok mu? Evet. Evinde misin? Evet. Yani çünkü bir dakika sonra ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki önümüze o kadar güzel bir fırsat açılacak ki bilemiyoruz. O yüzden ana gelip şu andaki halimize bir bakmak, bir nefes alıp büyük bir umutla her şeyin iyiye gideceğine inanmak çok önemli. Ve tabii ki de yargısızca diyoruz. Yargısızca olması da <coughs> kendimizi hiçbir zaman, yani ne hissettiğimizin farkına varmak çok güzel. O anda iyi hissetmiyor da olabiliriz ama yargılamaktan uzun. Bunu uzak, sadece bunu kabul edip onurlandırıp bu konuda ne yapabileceğimize yönlenebilmek.
Faydaları neler? Mindfulness'ın faydaları bir kere depresyonun tekrarlanma riskini azaltıyor. Çünkü kendimizi geçmişe kaybetmiyoruz. O sıkıntılı olaylara ve gelecekle ilgili bir telaşımız olmadığı zaman anda kalabiliyorsak depresyona tekrardan düşme, eğer geçirmiş olanlar için, için diyorum, tekrardan düşme riskimizi azaltıyor. Telaş ve tedirginliği kontrol etmemize yardımcı oluyor. Demin işte yaptık nefes egzersizleri, onların bir kısmı rahatlama nefesiydi. Değil mi? Zihnimizi ve bedenimizi rahatlama. Evet, bunu rahatlattığımız zaman ne oluyor? Telaşlarımızdan uzaklaşıyoruz, tedirginliklerimizden uzaklaştırıyoruz, uzaklaşıyoruz. Ve aynı zamanda nefesimizi alıp odak, yani farkındalığına vardığımız zaman hangi ortamda olduğumuzun konsantrasyonumuz da ona göre artıyor. Dikkatimizi önümüzdeki işimize verebiliyoruz. Duygusal sağlığımızı besliyor. Farkındalığımızı arttırıyor. Hani etrafımızda, hayatımızda ne olup bitiyor, içimizde hangi duygular dolaşıyor, bunların farkındalığına çok daha iyi varabiliyoruz. Kabullenme ve nezaketi yapılandırıyor. Bu hem kendimizi kabullenme hem de karşımızdaki kişiyi kabullenme. Şimdi kendimize de nazik olursak, iyi olursak karşımıza da aynı şekilde nezaketle ve iyilikle yaklaşabiliyoruz. Bağımlılıklardan kurtulmaya yardımcı oluyor. Bu nasıl? Çünkü bir kere bir bağımlılığımız varsa, bunun farkına varıyorsak, bu çok önemli. Çünkü çok kişi buna hayır yok öyle bir şey diyebilir. Farkına varmak çok önemli ve farkına vardığımız zaman ne yapı-, o konuda ne yapmamız gerektiğinin de araştırması içine girip bir farkındalıkla hareket ediyoruz. Kendimizi o alışkanlığımızı attığımız zaman bir dakika bir dur bakalım diyebiliyoruz. Mesela en basit küçücük örneği, dün benim kızım böyle şu anda genç, hormonlar dolaşıyor. Böyle bir bağırma çağırma huyu vardır. Dün gene bir şey söylüyordu. Bir anda bağırdı. Sonra durdu dedi ki, aa bir dakika ben niye bağırıyorum ki dedi. İlk defa. Aa, fark ettim anne, gördün mü dedi. Bu bile güzel bir adım değil mi dedi. Dedim evet çok güzel bir adım. Çünkü farkına vardığımız zaman bir şeyi biz anca düzeltebiliyoruz. Ve ayrıyeten <coughs> nefes pratikleri oksijeni fazla alıp, çünkü bağımlılıklar genelde neden olur? Kendimizi iyi hissetmediğimiz için, mutluluk için dışarıdan bir çare alırız. Ve o çareleri hayatımıza entegre ettikçe ettikçe bir bağımlılığa dönüşür. Ama nefes ile zaten kendimizi iyi hissettiğimiz için o arayışımız yavaş yavaş azalır. Ve vücudumuz da daha sağlıklı hale geldiği için artık bize zarar verecek şeyleri kabul etmemeye çalışır. Şimdi benim gerçekten çevremde böyle çok örnek var. Nefes koçu olan arkadaşlarım.
Çok değişik bağımlılıkları olarak gelenler var ve hepsi bunlardan kurtuldu. Sigara olsun, içki olsun, uyuşturucu olsun, nefesin varlığını bilseydik hiç başlamazdık diyenler de var. O yüzden mindfulness, nefes, bağımlılıklardan kurtulmamıza çok yardımcı oluyor. Ayrıyeten de genel sağlığın kuvvetlenmesine de destek oluyor. Çünkü hem nefesle bol bol oksijen içimize alıyoruz, hem de mindfulness çalışmalarıyla hem zihnimizi hem bedenimizi rahatlattığımız için dolayısıyla sağlığımız da çok daha iyi bir şekilde devam ediyor. İnşallah da hep öyle devam etsin. Biraz imla hataları var burada artık, kusura bakmayın. Şimdi hayatımıza nasıl geçiriyoruz mindfulness olayını? Bir kere ilk yapabileceğimiz şey saatimizi kurabiliriz. Bunu, bu tekniği kullanan bazı kuruluşlar var. Her saat başına diyelim veya iki saatte bir size nasıl uygunsa kurduğunuzda veya ben bunu Türkiye'deki arkadaşlar için her ezan sesini duyduğunuzda dedim size hatırlatsın, bir durun. Ne yapıyorsak o anda, iş mi yapıyoruz, bir şey mi okuyoruz, yemek mi yiyoruz, her ne olursa olsun hemen o anda durup kendimize dönüp derin birkaç nefes alıyoruz ve gerçekten ana geri dönüş yapıyoruz. Belki o anda düşüncelere kaybettik kendimizi ya da işimizde kaybettik kendimizi. Belki bir karar alacağız düşünüp duruyoruz. O yüzden bir anda böyle bir derin nefesler alıp ana kendimizi getiriyoruz. Bir sakinleşiyoruz. Ondan sonra içimizi dinleyip ondan sonra tekrar yapacağımız işe belki çok daha bir verimli bir şekilde devam ediyoruz. Belki yediğimiz yemeğin çok daha fazla tadını alarak devam ediyoruz. Bunun ikinci yöntemi, bir panik halindeysek mesela, iç olayın içinde kaybolduysak dikkatimizi çevremize verebiliriz. Şöyle bir bakın mesela etrafınıza, odanızda neler var? Benim odamda ayna var, resim var, ışık var. Böyle de, böylelikle de kendimizi şu ana getirebiliriz. Eğer düşüncelerde kaybolduysak, bir panik yaşıyorsak hemen bakarak ne var? İçinde bulunduğumuz bu başka bir yerde de, okulda da olabiliriz, iş yerinde de olabiliriz. Bakıp kendimizi bir sakinleştirebiliriz. Etrafımızda hangi kokular var? Şöyle bir durup hissedebiliriz. Veya ne yapabiliriz? Kıyafetimize dokunabiliriz. Kendi elimize bir dokunabiliriz. Saçlarımıza, değil mi? Bir bedensel bir his getirdiğimiz zaman hayatımıza gene aynı şekilde şimdiki zamana geçebiliriz.
Veya sesler, kuş sesi mi var, makine sesi mi var, etrafımızda televizyon sesi mi, çoluk çocuk mu neşeyle oynuyor, bunların hepsine bir farkındalığa verirsek gerçekten şu ana dönmemize hepsinin bir katkısı var. Zaten kendimizi şu ana döndürdüğümüzde ve birazcık da şöyle omuzlarımızı bırakıp ağzımızı şöyle çenemizi gevşettiğimizde, birkaç derin nefes aldığımızda yeniden bıraktığımız yerden ama aynı sıkışmışlık duygular içerisinde değil, çok rahat bir şekilde yaptığımız işe konsantre olabiliriz. Daha katkılı olabiliriz bulunduğumuz ortama. Vücudumuza dikkat etmek ve ihtiyaçlarını gidermek. Mesela şu anda bir dikkat edin bakalım vücudunuza. Düzgün oturuyor musunuz? Bir yerlerde ağrınız var mı? Bakın ben bile kendimi düzeltiyorum bunu anlatırken bile. Oturuş şeklinde bir yamulma oluşturmuşum. Veya üşüyor musunuz? Üstünüze bir şey almanız gerekiyor mu? Kalkın hemen onu alın, bir şey giyin veya bir battaniye örtün veya çok mu sıcak geldi? Susadınız mı? Biraz su için. Yani tamamen böyle bir konsantre olmak vücudunuza da sizi şimdiki ana getirir. <coughs> İlk uyandığımızda bir niyet belirlemek. Bir kalkıp şöyle yatağın kenarında oturmak, birkaç derin nefes almak ve bugün için kendime ne niyet ediyorum, ne olmasını istiyorum ve o isteği içimizde hissedip gün içerisinde ona uygun bir şekilde davranmak, konuşmak, hissetmek. Bu da bizim günümüzün çok daha iyi geçmesine eminim ki yardımcı olacaktır. Ayrıyeten uyumadan önce şükretmek. Bu da çok önemli. Yatağa gittiğinizde uyumadan önce şöyle bir, yani en son dakikanızdan, akşamınızdan sabaha doğru bir düşünürseniz neler yaşadınız, neler yaptınız ve şükredebileceğiniz üç tane şey bulup ona gerçekten içten hissederek şükretmeniz hem sizin daha iyi uyumanızı sağlayacaktır, hem de sabah daha bir keyifle, daha mutlu hissederek uyum, uyanmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıyeten rutin işlere bunu uyarlamak gene çok önemli. Mesela bir bulaşığı yıkarken tamamen orada olmak, o suyun akışını, ısısı, ısısını hissetmek. O tabak, yani tabii çoğunuzda belki bulaşık makinesi var. Bende yok. Ben bulaşık yıkıyorum. O kirin gittiğini görmek, o köpüğü hissetmek. Ben gerçekten severim bulaşık yıkamayı ve beni çok dinlendirir ama gerçekten aklımızı, yani bütün zihniyetimizde oradaysak. Veya dişimizi fırçalarken sabah, hani hepimiz gideriz, ay şimdi iş yerinde bu var, o var, bu var, çocuğu götürmem lazım okula, onu yapmam lazım. Hani dişimizi fırçaladığımızın farkında bile olmayız. Halbuki onu hissetsek, fırçanın diş fırçasına, e, macunun diş fırçasına sürülüşünü, kokusunu, tadını ve dişimizdeki hissini. Bu da mindfulness. Bu da bizi şimdiki anda, mindfulness dediğimiz zaten şimdiki anda kalabilmek. Ana getirirsek tekrar bunu hayatımıza getirme yollarından birisi bu. Ve her fırsatı kollamak.
Bu nedir? Her yerde bunu uygulayabilmek. Demin de nefes tekniklerini verirken hani uygulayabilirsiniz dedik ya, bekleme odasındasınız, devlet dairesindesiniz, alışverişe gittiniz belki, alışveriş yapıyorsunuz, sırada bekliyorsunuz. Hani orada hepimiz böyle ay ne kadar uzun sıra var. Bitse de gitsek, kaç kişi geldi, of on dakikadır bekliyorum. Bu hislere kendimizi kaptırmak o kadar kolay ki ve sırada olmak bize işkence gibi geliyor bu sırada. Ama onun yerine ha, tamam ya bu benim için bir fırsat. Birkaç tane şöyle rahat nefes alayım. Etrafa bir bakayım. Hmm, burası da ilginç bir yermiş. Dekorasyonlar koymuşlar odaya. Veya o güzel bir koku duyuyorum. Acaba bu ne kokusu? Bir farkındalık, bir merak uyandırmak kendimizde. Bu da bizim bir fırsatımız. Yani bu fırsatları kollarsak işkence olacak şeyler zevk haline dönüşebilir. O anda kendimize bir bakmak. Mesela ne hissediyorum bugün? Nasıl davrandım bu saate kadar? Nasıl devam edersem benim için daha iyi olur? Bu tür fırsatları da kollayabilirsek mindfulness'u kolaylıkla hayatımıza geçirebiliriz. Hayatımıza etkisi nedir? Şimdi aynı anda biz hem üzücü, üzgün hem de mutlu olamayız. Yani zihnimizde hem negatif bir düşünceyi hem pozitif bir düşünceyi barındıramayız. O yüzden bilinçli olarak pozitif düşünceyi seçtiğimizde hayatımızda iyi hissettiğimiz anları arttırabiliriz. Mindfulness da bu aslında kendimizi iyi hissettirme yollarından bir tanesi. Dolayısıyla bilinçli olarak biz kendimizi kaybettiğimiz anda veya negatif hissettiğimiz bir anda bir dakikaya bu düşünceler bana iyi gelmiyor deyip pozitif hissettirecek bir düşünceyi hayatımıza çekersek iyi olduğumuz zamanları artıracağız. Mesela bu ne olabilir? Güneşli bir günse, ay bugün de hava ne kadar güzel, güneş sıcacık, kendimize onu yönlendirebiliriz. Veya bilemiyorum, etrafımızda olan bir şey olabilir, bir objeyi beğenmişizdir. Bu da ne kadar güzel bir objeymiş diyebiliriz. Veya sevdiğimiz bir insan aklımıza gelebilir. Onunla yaptığımız bir konuşma aklımıza gelebilir. Onu düşünebiliriz. Yani olay tamamen kendimizi o negatifliklerden sıyırmak ama onu iktirerek değil, pozitif bir şey getirerek. Onu getirdiğimizde zaten negatife yer kalmayacağı için o zaten bizi bırakıp geçecek, gidecek. Şimdi araştırmaların gösterdiğine göre mindfulness zihnimizi daha iyiye doğru değişmesinde büyük rol oynamakta. Düzenli mindfulness pratiği hislerimizde, davranışlarımızda, duygularımızda, hafıza ve hayatımızda pozitif etki oluşturabiliyor.
Bunu da nereden görmüşler? M R çekimlerinde meditasyon yaparken insanları inceliyorlar ve bu meditasyon sırasında beynin arka tarafta oluyor. Bu stres ile alakalı bölümünde bir küçülme oluşuyor. Burada küçülme oluşurken beynin ön tarafında bizim duygu kontrolünü planlamayı, öğrenmeyi ve hafıza etkinliklerinin bulunduğu ön tarafında ise bir büyüme, kalınlaşma oluyor. O yüzden de mind, yani mindfulness yaparken, meditasyon yaparken bunlar kanıtlanmış artık. Yani stresi azaltıyoruz. Duygusal kontrolümüzü kendi elimiz, eline, elimizin altına alabiliyoruz. Ve mindfulness yapanlarda yapmayanlara göre daha az ağrı hissedildiği görülmüş. Çünkü gene meditasyon sırasında, bu da mindfulness'un nefes ve meditasyon zaten mindfulness'un en büyük bölümünü oluşturuyor ve bunu günlük hayatımızda da uygulayabiliyoruz ondan sonra. Beynin ağrıyı tutan, ağrının hafızasını tutan kısımlarında gene zayıflama oluyor. Böylece daha önceki ağrıyı hatırlamadığı için vücuttaki ağrının etkisi çok daha azalıyor ve zamanla geçebiliyor. Şimdi tabii ki de mindfulness'ın fazlası da zarar olabilir. Şimdi çoğu yerde mindfulness kurslarına gittiğimizde maalesef bize hiç kimse zararlı olabileceğinden bahsetmiyor ama atasözümüz vardır, azı karar, çoğu zarar diye. Mindfulness için de bu geçerli. Çok fazla yapıldığı takdirde bazı kişilerde ters tepki yapılabilir, ulaşabilir. Onun için zaten sizin için en iyisini siz kendiniz bilirsiniz. Kendiniz ile bağlantılı olmanız çok önemli. Bazen meditasyon yaparken negatif duygular olduğu gibi pozitif duygular da zayıflayabilir. E bu ikisi zayıfladığı zaman ne olabilir? Duygusal körelmeye girebiliriz. Dünyadan kopma durumu yaratılabilir. Ayrıyeten stres altında başarı gösteren ve rekabetten hoşlanan kişiler olabilir. Bu kişilerde de stresi azalttığımızda, çok daha sakin hale getirdiğimizde bu sefer başarı seviyeleri düşeceği için farklı bir stres seviyesine girebilirler ve bu depresyona kadar gidebilir. Travmalar. <coughs> Kendimizi rahat bıraktığımızda, meditasyon haline geçtiğimizde ister istemez içimizde daha önce yaşadığımız bazı travmalar yüz üstüne çıkacaktır.
Şimdi biz bunlarla yüzleşmeye hazır mıyız? Değil miyiz? Bu çok önemli. Onun için devamlı kendi içimize bakmamız gerekiyor. Eğer ki henüz yüzleşmeye hazır değilsek, hazır olana kadar beklemeliyiz. Belki çok kısa meditasyonlar, çok kısa nefesler yapabiliriz. Kısa süreli rahatlamalarla kendimizi yavaş yavaş uzatabiliriz ama birdenbire bunun içine atmak, travmaları ortaya çıkarıp biz bunlarla yüzleşemiyorsak kişiyi depresyona kadar maalesef götürebilir. Yanlış zamanda yapılan mindfulness çalışmaları özellikle meditasyon, depresyon ve kaygı getirebilir. Evet, mindfulness'ta böyle anlatıyoruz. Ben tekrar sizi buradan stop share yapayım. Evet. <coughs> Mindfulness'da kısacası böyle. Aslında bunu tabii ki de e, meditasyon egzersizi yapabiliriz. İsterseniz bir olumlama, nefes alma egzersizi yapalım, mindfulness egzersizi yapalım isterseniz. Bununla devam edelim. Çünkü içimizde nasıl hissettiğimiz gerçekten önemli. Ondan önce varsa sormak istediğiniz bir şeyler alabilirim. Var mı soru? Yok mu? Herkes iyi mi?
İyi.
İyi, tamam. <laughs> Sevindim iyi olduğunuza.
Herkes adına söyleyeyim.
Tamam.